Merhaba gençler, size iklim elemanlarından nem ve nem çeşitlerini anlatacağım. Nem su buharı demektir. Biliyorsunuz atmosferdeki su buharının kaynağı yeryüzündeki denizler ve okyanuslar. Ve su buharı atmosferde sera gazı etkisine sahip, yani ısı dengesini sağlıyor. Burada nem çeşitlerini işledikten sonra yağışın nasıl meydana geldiği hakkında konuşacağız sizinle. Üç tane nem çeşitimiz var. Mutlak nem, maksimum nem ve bağıl nem. Bir hava kütlesinin içerisinde o an var olan nem miktarına biz mutlak nem deriz. Maksimum nem ise havanın alabileceği en fazla nem miktarıdır. Yani o hava kütlesinin doyma noktasını ifade eder. Bağıl nem bir orandır. Bu mutlak nemin maksimum neme oranıdır ve havanın yağış bırakma ihtimalini yüzdelik olarak gösterir. Oldukça basittir. Sadece nereden bakacağınızı bilmeniz gerekiyor. Size bir örnekle açıklayacağım bunu. Bir hava kütlesinin belli bir sıcaklıkta alabileceği bir su buharı miktarı vardır. Biz buna maksimum nem deriz. Çünkü havanın alabileceği en fazla su buharını belirleyen şey aslında sıcaklık. Hava hacimsel olarak ne kadar genişse maksimum nem, yani alabileceği en fazla su buharı miktarı o kadar fazladır. Hava küçükse eğer maksimum nem de azdır. Çünkü havanın hacmi maksimum nemi belirler ve bu hacmini belirleyen şey de sıcaklıktır. Örneğin bir hava kütlesini 20 santigrat derece sıcaklıkta düşünelim. Bu sıcaklıkta havanın hacmi şu boyutta olsun. Ve bu hava kütlesinin hacminden dolayı en fazla alabileceği su buharı miktarı atıyorum 50 gram olsun. Bu onun maksimum nemi. Bu havanın henüz yağış bırakıp bırakmayacağını bilmiyorum. Çünkü doyup doymadığını bilmiyorum su buharına. Bu sıcaklıkta alabileceği en fazla su buharı miktarı 50 gram olsun. Ancak içerisinde atıyorum 10 gram su buharı olsun. Bu onun mutlak nemidir. Var olan nem. Şu anda bu hava tam olarak su buharına doymuş değil. Yani bir nem açığı var. Bu açık 40 gram gördüğünüz gibi. Bu hava kütlesinin 40 gram daha nem alması gerekiyor ki yağış bıraksın. Eğer mutlak nem miktarı artmazsa ya da maksimum nem azalmazsa yağış meydana gelme olasılığı yok. Şu ikisinin birbirine eşit olması gerekiyor ki bu hava yağış bırakabilsin. Peki eğer bu hava kütlesi deniz kıyısında değilse, yani mutlak nem miktarı artamıyorsa buharlaşmayla, o zaman bu hava kütlesi nasıl yağış bırakacak? Örneğin Ankara'da böyle. Ankara deniz kenarında değil. Dolayısıyla sürekli içerisinde buharlaşmayla su buharı alamaz. Yani mutlak nemi artamıyor. O zaman nasıl yağış meydana geliyor? Hava kütlesi yerden yükseliyor. Yükselen hava kütlesi her 200 metrede 1 santigrat derece sıcaklığın azalmasına bağlı olarak küçülüyor.
Küçülen hava kütlesinin hacmi azalıyor. Örneğin sıcaklık 5 santigrat dereceye düşmüş olsun ve bu hava kütlesi hacimsel olarak küçüldüğü için maksimum nemi azalıyor. Atıyorum 20 gram su buharı alabilsin maksimum olarak. İçerisinde hala 10 gram su buharı var. Bu onun mutlak nemi. Bakın mutlak nem değişmemesine rağmen hava sıcaklığı düştüğü için maksimum nem azaldı. Dolayısıyla nem açığı azaldı. Artık nem açığı 40 gram değil 10 gram. Dolayısıyla bu hava kütlesi yağışa biraz daha yaklaştı. Ama hala yağış meydana gelemez. Biraz daha yükselecek hava kütlesi, biraz daha soğuyacak ve iyice küçülecek. Dolayısıyla örneğin 0 santigrat dereceye indi diyelim sıcaklık. Bu hava kütlesi büzüştü. Büzüştüğü için hacimsel olarak küçüldü. Dolayısıyla 20 gram olan su buharı 10 grama indi. 20 gram olan maksimum nem miktarı 10 grama indi. Ve böylece hava hacimsel olarak küçüldüğü için artık mutlak nemle maksimum nem eşitlendi ve artık nem açığı yok. Nem açığı yoksa havanın yağış bırakma ihtimali kesinlikle ve kesinlikle yüksektir. Yani şu durumda mutlak ve maksimum nem eşitlendiğinde kesinlikle bağıl nem %100'dür. İsterseniz bölme işlemini yaparak hepsi için deneyebilirsiniz. Burada bağıl nem %20'dir. Burada bağıl nem %50'dir. Burada bağıl nem %100'dür. Çünkü bu ikisinin birbirine eşit olması demek yağış bırakma ihtimalinin yani bağıl nemin %100 olması demektir ve böylece yağış meydana gelir. Yani esasen yağışı belirleyen temel durum sıcaklıktır. Eğer sıcaklık artarsa, pardon, eğer sıcaklık azalırsa havanın alabileceği maksimum nem miktarı azalacağı için nem açığı kapanacak ve yağış gerçekleşecek. Dolayısıyla sıcaklık ile maksimum nem arasında doğru orantı var. Sıcaklık artarsa gördüğünüz gibi maksimum nem de artıyor. Sıcaklık azalırsa maksimum nem de azalıyor. Ancak sıcaklıkla bağıl nem arasında ters orantı var. Çünkü sıcaklığın azalması bağıl nemi nem açığını kapattığı için arttırıyor.
Teşekkür ederim.